Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu güzel bardak altlıklarımızdan yapacağız. Sayfamın gerçekten çok ilgi gören ürünlerinden bir tanesi oldu ve çok fazla tarif soranlar oldu. O yüzden böyle küçük bir tarif videosu çekmeye karar verdim. Ee, insanın gerçekten böyle renk renk yapıp hediye edesi geliyor. Çok fazla da tatlı duruyor. Normalde benim örgü bardak altlığı hiç, yani hiçbir şekilde tarzım değildi. Ta ki örene kadar. Gerçekten böyle bütün renklerini öresim var açıkçası. Ben böyle evimde birkaç yerde de çiçek altlıklarına da koydum. Böyle de çok şık duruyor. Küçük, yani mutfak masasında falan gayet hoş duruyor. Samimi duruyor. İsterseniz zaman kaybetmeden hemen malzemelerimden bahsedeyim. Şunları şöyle alayım. Ben pamuk makrome ipi kullandım. iki milim olanlardan şu an benim elimdeki. üç buçuk milim de tığ kullandım. Ee, tabii ki siz elinizin e, sıkılığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı da e, kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Zaman kaybetmeden de isterseniz tarifimize geçelim. İlk başta sihirli halka ile örgümüze başlayalım. Şöyle biraz geniş alacağım çünkü pamuk makrome bir de ortasını fazla dolduracağız. O yüzden daha rahat hareket edebilmek için şöyle biraz fazla alacağım. Şimdi hemen buraya bir sık iğne kilidi yapalım. Sihirli halka içine üç tane zincir çekelim. bir, iki, üç. Şimdi bu bizim birinci trabzanımız olarak kabul edeceğiz bu zinciri. Ve bu halkanın içine ikili trabzanlar yapmaya başlayacağız. İkili trabzanlar nasıl yapıyorduk? Tığımız, ipimizi tığımızın başına alıp halkadan geçirip ikisini birlikte, ikisini birlikte. Şimdi üç oldu. Bu sihirli halkanın içini yirmiye tamamlayacağız. yirmi tane ikili trabzan yapacağız. Hemen burayı tamamlayıp gelelim yirmiye. Şimdi ben sihirli halkamın içerisine yirmi adet ikili trabzan yaptım ve bu halkadaki ipi çekebildiğim noktaya kadar çektim. Şimdi şöyle bir görüntü oldu. Şimdi burada tığımızdaki ipi birazcık şöyle geniş tutacağım. Bu ilk üç tane zincir çekmiştik. Onun bu arka kanadındaki, yani şurada gözüküyor zaten çok net bir şekilde. Buradan alıp Arkaya doğru çekiyoruz ve bir tane zincir çekeceğiz. Burası arka tarafa bakmış olacak. Yani şuradan hemen bir tanesini göstereyim. Ben buradaki bu yuvarlaklığı istiyorum. Yani şerit şeklindeki bu yuvarlaklığı elde etmek istiyorum. O yüzden de arka kanada battım. Şimdi bir tane çekmiştim. İki tane daha ekstradan bir zincir çekiyorum. Tığımı, ipimi doladım tığımı. Şimdi burayı yaptık ve yanındaki bu trabzanın tepesindeki arka kanadına batıyorum ve bu kısa ipi de gizleyerek yürüteceğim. Bir, iki. Şimdi bu iki tane sütun elde ettik. Şimdi burada tekrardan bir, iki tane zincir çekiyoruz. Tekrardan ipimizi tığımıza doladık ve yanındaki trabzanın arka boşluğuna bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrardan doladım. Yanındaki trabzanın tepesindeki boşluğa ikili trabzan yaptım. Yani şöyle file şeklinde, yani iki tane trabzan, iki zincir, iki tane yan yana trabzan, hiç atlama yapmadan. Şimdi tekrardan iki zincir çekiyorum. Tekrardan yanındaki trabzanın arka kanadına baka batarak ikili trabzan elde edeceğim. Tekrar yanındakine ve iki tane zincir. Yani ben şuradaki olayı yapacağım. Şöyle daha net göstereyim. Bir tane daha yapalım. Bir, şöyle iki, iki tane zincir. Şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim ve gelelim. Şimdi ben son sıraya kadar ilerledim. Burada gene saymakta fayda var. Yanlışlık olmasın. Bizim bu kafeslerden on adet olması lazım. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi bu en son kafesi yaptıktan sonra tekrardan iki zincirimizi çekiyoruz ve bu üç tane zinciri atlayıp diğer trabzanın tepesinden kaydırma yapıyoruz.
Tekrardan bu iki zincirlik boşluğa gelip bir tane daha kaydırma yapıyoruz. Ve bir, iki, üç tane zincirle yukarı çıkıyoruz. Şimdi yapacağımız şu, tekrardan trabzanla devam edeceğiz. Şimdi buralara tekrar bir tane bunun yanına trabzan yapıyoruz. bir, iki zincir çekip tekrardan bu iki zincirlik boşluğa bir tane daha trabzan yapıyoruz. Birazcık ipimi açacağım, biraz zor açılıyor. <clears throat> Yani bir, bir kafesin içinde iki iki olarak sağda ve solda, ortada iki zincir olacak şekilde bu kutucuklarımızı da dolduruyoruz. Diğer kutucuğa geçerken e, zincir vesaire hiçbir şey atmadan direkt tığımızı dolayıp bir, iki, iki zincir ve tekrardan aynı boşluğun içine iki tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane daha yapalım. bir, iki, iki zincir ve iki tane daha ikili trabzan. Ya bu arada arkadaşlar İstanbul'da gerçekten çekim yapmak çok çok zor. Yani <laughs> satıcılardan, araba sesinden, her şeyden vallahi hiçbir şekilde fırsat kalmıyor bize. Bana çok soruyorlardı tarif tarif. Yani bu yüzden de fazla çekmek istemiyordum açıkçası. <laughs> Neyse. Burayı da bu şekilde tamamlayıp son sıraya kadar gelelim. Şimdi ben sıra sonuna kadar geldim. Şimdi kapatmayı yapalım. Bu üç tane zincir çekmiştik yukarı çıkarken. Üçüncüsüne batarak buradan çıkıyoruz ve bir tane buraya sık iğne yapacağız. Böyle kapatmasını yaptık. Şimdi burada bu iki zincirlik çektiğimiz yerlere trabzanlar yapacağız. Ve bu ara boşlukta kalan yerlere de buradaki yelpaze şeklini verebilmek için sık iğneler yapacağız. Şimdi devam edelim. Hiçbir şekilde zincir vesaire çekmeden ipimizi tığımıza doladık ve buraya trabzanları yapmaya başlayalım. bir, iki, üç, üç, dört, beş ve altı.
Ve buraya da şöyle göstereyim. Burada trabzanların arasında böyle bir boşluk olacak. Şuradan, şuradan bahsediyorum. Buraya da bir adet sık iğne yapacağım. Şöyle. Şimdi birinci yelpazemizi oluşturmuş olduk. Tekrardan ipimizi tığımıza doladık ve ikinci boşluğa gelerek altı adet ikili trabzan yaparak burayı da doldurmuş olacağız. üç, dört, beş ve altı. Tekrardan iki trabzan arası boşluğa gelerek bir adet şuradan sık iğnemizi yapalım. Şimdi buraları tekrardan altı adet ikili trabzan yapıp bu ara boşluğa da bir adet sık iğne yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi ben sıra sonuna kadar geldim. Burada tekrardan bir ara var. Oradan sık iğnemi yapıp iyice şöyle çektirip burada ipimi birazcık uzun keseceğim saklamak için. Direkt buradan ipimi çıkarttım. Bu ipi de böyle aralardan gizleye gizleye aşağı götüreceğim. Daha sağlam olabilmesi için. Birkaç tane de şöyle aralardan düğüm atayım. Bu kadar yeterli. Bunu buradan keseyim. Bunu da pis görüntüsünü temizleyelim. Evet, şöyle biraz yelpazelerinde düzle, düzleyelim. Bu kadar basit. Gerçekten çok basit. Hani bir günde gerçekten altı takımı birden çıkartabilirsiniz. Çok da zevkli ilerliyor bence tek renk olduğu için de. İsterseniz böyle renk renk kullanabilirsiniz. İsterseniz tek renk yapabilirsiniz. Ee, bu arada e, benim bu, bu makrome, makrome ipim biraz sanırım kalın. Mesela bunlarla şöyle bir farkı var. Bu daha ince. Bunlar daha ince. Ee, bu birazcık daha kalın oldu. Büyük ihtimalle üç milim sanırım bu. Ona göre yapabilirsiniz ama bunlar iki milim. Aynı yerden almıştım ama demek ki fark var.
Tarifimiz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, bu Allah'ım yarabbim. Tarifimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoya yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Gerçekten bu video hakkında da düşüncelerinizi çok çok merak ediyorum. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.